Selamün aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, hobi bahçemden, İstanbul'dan selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, ben bugün bu toplu başlarını toplayıp sıvı gübre yapacağım arkadaşlar. Organik sıvı gübre yapacağım bitkilerime. Çünkü çok varlar, çok. Bunlar böyle yeri kazılacak değerlenmesi için arkadaşlar. İşte bakın, bir kök. Bunları suya ıslayacağım. Doğal gübre yapacağım. O kadar çok var ki arkadaşlar, bakın kökünü bulmak bile zor. O kadar çok. Şöyle yaparak buluyorum. Bu şekil. Bunun geçen de yemeğini yaptım. Süper oldu. Tıpkı ıspanak gibi arkadaşlar. Evet, kökünü bile bulamıyorum inanın. Oo. Bakın. Çünkü o kadar sık olmuşlar ki. Geçen sene çok azıcıktı arkadaşlar. Çünkü tohumları döküldü bunların. Yani 10 kök ya vardı ya yoktu. Her yeri yaydı. Her yere yayıldı bunun. Çok çok bereketli bir bitki. Evet, bakın. Çok da güzel, tazecik. Ben bunlardan suya ıslayıp doğal gübre yapacağım değerli arkadaşlar. İnanın diğer normal şeylerden, ben domatesin yapraklarından, böyle bitkilerden hep doğal gübre yapıyorum. Sıvı gübre çürütüp sulandırıp bitkilerime vereceğim. Çok faydalı. Köklerini bulması bile zor arkadaşlar. Ay. Ziyan olmasın diye toprağın altında kalmasın bu faydalı bitkiler. Isırgandan da oluyor değerli arkadaşlar. İstediğiniz bitkiden, faydalı bitkilerden yapabilirsiniz. Ay vallahi birkaç kökten sepet dolu veriyor. Dolu ya. Hangi birini nereyi toplayacağım? Hangi birini toplayacağım? Nasıl yapacağım bilmiyorum. Başa çıkacağım bunlarla. Nasıl bu kadar sardı? Biraz da besledim toprağı, o yüzden doldu.
Bence bunlardan arkadaşlar süper doğal bitki olacak. Kanalıma yeni gelen değerli arkadaşlar, desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Beğenilerim az değerli arkadaşlar. Kanalımın büyümesi için bana destekçi olursanız, hepinize olursanız sayenizde kanalım büyüyecek. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olmadan izleyen değerli arkadaşlar. Evet, abone olmadan izleyici sayısı daha çok. Abone de olarak değerine değer katarsanız daha mutlu olurum değerli arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, beni kimler nerelerden izliyor? Videolarımın altına yazarsanız ben de hem sizlerle sohbet etmiş olurum hem de merakla bekliyorum beni kimler nerelerden izliyor değerli arkadaşlar. Allah'ım köklerini bile bulamıyorum. O kadar birbirlerine girmişler ki arkadaşlar. Ah anam. Bakar mısınız arkadaşlar şu berekete? Şu berekete bakar mısınız? Nasıl başa çıkacağım? Allah'ım arkadaşlar nazarlardan korusun. Bir de benim elim de çok bereketli gerçekten. Bakın geçen sene kaç köktü, bu sene nasıl desem ya, <laughs> milyonlarca mı desem, burayı böyle hep bu ottan bastı. Geçen sene heves ediyordum. Bu sene doldu taştı. Ay. Çok şükür ellerim çok bereketli değerli arkadaşlar. Nazar değmesin. Mesela bir de hani patates atıkları, yumurta kabukları, çaylar. Tabii ki onları da döktüm. Ziyan hiçbir şeyi ziyan etmiyorum. Onlarla da besledim. Böyle coştu da coştu otlar bile. Yani otlar bile coştu değerli arkadaşlar. Çok bereketli bir ot. Ah.
Bunlardan çok güzel gübre olacak inşallah. Sıvı gübre. Bakın bunlardan da çok var. Hep bunları böyle değerlendireceğim değerli arkadaşlar. Bunlardan da toplayıp bunları da değerlendireceğim. Ama bunları ayrı yapacağım inşallah. Diğerlerini ayrı. Bunları ayrı yapacağım. Karıştırmayacağım. <laughs> Evet. <laughs> Bunları yeniliyormuş. Ben bunlardan hiç yemedim arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunu da yeni diyorlar. Tabii ki ben de sosyal medyadan öğreniyorum. Şu sütleyenleri falan. Biz sütlü kavuk deriz. Bunları falan hep şey yapacağım. Bu da yeniyor. Hep doğal gübre yapacağım bunları. Ay dolu dolu. Böyle. Zaten arkadaşlar ben toplamayı daha çok seviyorum nedense. Öyle uğraşmayı daha çok seviyorum. Şunlar da hep yulaf. Bunları bir an önce kopartmalıyım. Bunlar da istilacı bir bitki. Yabani şey. Ben buranın, bu bahçenin otlarını bir de böyle suya ıslamadım ama arkadaşlar burada böyle şey yapıp temizleyip böyle doğrayıp doğrayıp bu şekil bahçede bıraktım çürüsün, gübre olsun diye. Böyle temizlediğimi bıraktım. Birazını da gene öyle yaparım. Böyle toprağın altına gelsin, gübre olsun diye. Ama gene böyle doldu taştı her yer. Gene de bu bitkilerin de çoğunu tabii ki bahçeye doğru bırakacağım. Hangi birini yapayım arkadaşlar sıvı gübre? <laughs> Ay bakın. Nasıl güzel ya. Nasıl güzel. Evet bakın arkadaşlar. Bakın tek bir kök. Tek bir kök. Çok da güzel duruyor. Kökü nerede? Bunun kökü de <laughs> burada.
Ay, bulamadım, kopartamadım bir kökü. Ay. Sepetim doldu arkadaşlar. Çünkü çok bereketli, hemen sepet dolu veriyor. Kocaman kocaman kökleri var. Evet. O kadar sık ki kökünün nere olduğu da bile bulunmuyor arkadaşlar. Bakayım nereden çıkacak kökü. Evet, 3 kök birden kestim aynı yerden. Doldu valla. Ay, 10 dakika oldu. Şimdi veda edeyim. Biraz daha toplarım ondan sonra. Yeter. Çoğunu da bahçeye doğrarım bunların arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bu kadar olsun değerli arkadaşlar. Oo, salyangozlara bakın. Sabahın 7.30'u işten çıktım arkadaşlar. Ay, şu da çok güzel. Sabahın 7.30'u. Ben daha önce toplamaya devam ederim. Böyle şöyle toplayıp gene bir kere daha yemeğini de yaparım. Şöyle köksüz körpelerinden şu şekil. Şöyle. Artık Ramazan-ı Şerif de bitiyor. Ramazan boyunca iş yerinde gececiydim. Bakın su gibi çok taze. Yapısı da ıspanak gibi. Hep laftan lafa geçiyorum. Artık Ramazan-ı Şerif bitiyor. Tekrar sabaha döneceğim. İş çıkışı akşam 10'da gidiyorum. 7.30'a kadar sürdü bugün işim. Hemen yurdun bahçesi olduğu için hemen de oraya geçtim. Şimdi hem bu otları suya ıslayacağım doğal gübre olması için. Ondan sonra da birazcık da sarımsak dikeceğim. Sarımsak olursa olur, olmasa yeşilliğini yeriz. Evet, hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın değerli arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.